Kutlamaya geliyorum. Başımı omzuna yaslamaya,
Çok mu beklettim?
Çok.
hayata yeniden
Bir ömür gibi geldi. Ama değdi şu an.
Mutlu ol istiyorum. Mutlu olmayı hak ediyorsun. İyi ki doğdun. İyi ki varsın.
İşte ben de tam aynı şeyi düşünüyordum. İyi ki varım. İyi ki şu an senin karşında ben varım. Kendi evimize geçene kadar buradayız.
Bundan sonra itiraz yok. Sen neredeyiz diyorsan oradayız.
Biraz olsun içim rahat edecek. Olur da kabus falan görürsem gözümü açtığım anda seni göreceğim. Aklımdan neler geçti bir bilsen.
Bilmesem daha iyi. Ben benimkileri unutmaya çalışıyorum.
Unutacaksın.
Beni iyileştiriyorsun. Dokunduğun her yaram iyileşiyor.
Artık birkaç saat öncesini düşünmüyoruz. Hatta son birkaç günü unutturacağım ben sana. Söz veriyorum. Hepsini ben halledeceğim.
Anlaştık.
Bak şurada da var. Bu sana. Bu da sana.
Hı. O zaman bu da babamıza.
Teşekkür ederim. Sensiz, sensiz ben yapamazdım.
Hep olacak.
Gözlerim yaşla doldu, İnliyorum Bana bilmem ne oldu.
Götüreceğim seni buralardan. Sana kimsenin zarar veremeyeceği bir yere gideceğiz. Sadece ikimizin olacağı bir yere. Tamam mı? Söz. Bu defa söz. Bir adım bile ayrılmayacağım senin yanından.
Ben kime bağlanmışım?
Selma.
İyileşecek. İyileşecek. Götüreceğim ama seni.
Kimsesiz karanlıklar derdime şifa verin.
Gel hadi.
Kalbimdeki yaralar daha çok, daha derin. Kimsesiz karanlıklar derdime şifa verin.
Ben...
Kalbimdeki yaralar
Ben çok korktum.
daha çok, daha derin.
Seni çok ama çok seviyorum.